Herkese merhaba beyler. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem bir tane orada var. Aa, iki tane görüyorum. Ama oraya tıklanmıyor. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Bunlardan bir tane oluyor genelde. Bu da klik de yazmıyor. Bir gariplik var orada. <laughs> Niye bunlara takıldım ben, sürekli tıklıyorum o eşya çerçevelerine bilmiyorum. Arkadaşlar takımım komple AFK gibi duruyor. Yani hareketli değil. Ben de tamam şu an şeye girmedim ama hani fırından çıkmadım ama böyle bekliyorlar bakalım hayırlısı. İnşallah güzel bir oyun. En azından takımım var. <laughs> Hatırlarsanız geçen video tek başımıza oynamıştık arkadaşlar. Aa, ben tahta almamış mıyım?
Tahta tabii.
Her işte bir hayır vardır diyoruz ve almıyoruz abi. Şöyle kaplayalım üstünü. Aa, burada 12 tane daha atmışlar lan bizimkiler. Muhtemelen bizimkiler ben kapladım görünce attılar arkadaşlar. Şuralarını da kaplayalım o zaman. Dostum şöyle düzgünce bir kaplayayım. Hah, aynen. Bak bu sefer takım arkadaşlarım inşallah iyi olur. Bu arada arkadaşlar daha fazla takımlı Bed Wars gelmesi istiyorsanız da kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Tamam, artık benim bir şey almama gerek yok dostlarım. Şu altını falan demiri de atayım. Sadece şu endstone'ları da koyayım. 3 tane 3 tanedir abi. Bize mi geldiler? Aa, harbiden. Mavilere bak, mavilere. Şımarıyorlar arkadaşlar. Bir şey yapacağım şöyle bak. Genelde dayanamaz atlarlar. Atla bakayım. <laughs> Abi yemin ediyorum.
Sen kahin misin?
Bak bu oyunu CPS'sini şunu bunu geç kardeşim. Ben onlarım iyi değil. Benim neyim iyi? Tecrübe kardeşim. Yanılmam. Oraya bir iki tane blok koyduğunuzu görünce atlar bunlar, bu tipler. Çünkü bunu atlarım, oraya da yol yaptı. O yoldan da geri giderim falan diye düşünürler arkadaşlar bu tipler. Şimdi Blue yünle kaplamış. Keşke bir makasım olsaydı, hop makas taktiğiyle kırabilirdim diye düşünüyorum. Bir tane inşallah bir tane bırakmışlardır. Base'den. Onu öldürürsem kırarım abi. Tamam. Nereye gitti bu arkadaş? Bloğum biraz az. Bizimki sen adamın dibisin. Bizimki sen adamın dibisin abi. Bu nasıl takım arkadaş lan? Çok güzelsiniz oğlum. Çok güzelsiniz be. İşte bu be. Canını yediğim ya. Oo arkadaşlar. Sarı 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 sarı. Aa yine 5000 5000. Bak bak bak. Abi çok böyle iyi oynayan adam var. Biraz işimiz zor. Oyun kazan. Blue'yu da direkt elediler la adamlar. Direkt süpürdüler. Yani mesela sen şunları da geliştirelim. Sen öyle 5000 kill almış serverdan çıkmayan adamla böyle fırının içinde kafayı eğmiş adamla beraber onu yenmen biraz zor oluyor maalesef. Bizim sıradan rakip biz miyiz? Yellow evet. Şu taraf abi yellow aslında ya. Şuradan yol yapsam. Oradan da gizlice girebilir miyiz base'lerine bilmiyorum. Bizimkiler biraz defans yapıyor gibi ama bizimkilere de yardımcı olmak istiyorum. Şuna bak, kill, final kill, bed broken. Üçü de birer tane abi. <laughs> Sonra elmas getiririm olmadı. Yellow şu an gelmiyor. Abi birazcık elmas getireyim. Gelişmelere de bakalım. 1v1 kaldık. Oha hayda. Abi vallahi şu an bizim base'de bir bombardıman oluyor. Hemen base'e gidiyorum. Trap falan geliştiririz. Ne oluyor lan? Ayda gelmiş herif. Koş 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 koş. Bizimki. Gözünü seveyim. Şunu sağdakini engellemeye. Trap. 2-3 kişi geldiler. Abi trap fırın. Kırıyor kırıyor kırıyor. O. Hayır kırdı kırdı.
Öldürdüm de kırıldık abi. Of arkadaşlar çok zorlu ya. İçeri gelin, içeri gelin, içeri gelin. Abi bizimki direkt öldü, yanarak öldü bizimki. Abi yok, mümkün değil ya. Can da bittiydi zaten. Hani hiç kaçırmamama rağmen ve hızlı da vurmama rağmen olması çok mümkün değil. Bizden bir tane çocuk kalmış. Onu da şu an avlayacaklar. Abi organize takım başka bir şey. Bak bizim çocuklar kötü oynamıyor. Bunlar organize oynuyor. Görüyor musunuz? Üçü aynı anda saldırıyorlar. Ya şu takıma doktor ben mıstık olsaydı üçlü de biz yenerdik belki bunları yani. Anlatabildim mi? Yazık, bizim son adamı da fireball attılar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çocuğun. GG. Bu kısa sürede yine kill sıralamasına girmeyi başarmışım arkadaşlar. Sağlık olsun arkadaşlar. İkinci partlayız. Takımlarda zaten önemli olan bizim için win almak değil. Her zaman biliyorsunuz. Hatta komple Bed Wars öyle değil ama win alsak tabii çok daha iyi olur. Hani amacımız o. I'll protect diyor bir tanesi. Ben diyor koruyacağım diyor. Tamam. Okey diyelim bize. Biz de kısa yol söyleyelim. K diyelim. Ben bu arada 164 yıldızım ama arkadaşlar disguise olduğumda 34 yıldız olarak böyle her oyunda ama ne farklı bir yıldız olarak gözüküyor. O yüzden ona şaşırmayın kardeşim. Şimdi arkadaşlar bayağı bir malzeme topladık. Şöyle bir şey yapacağım. Yanlışla aldım. Sıkıntı yok. Yedeğe kullanırız o kılıcı. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar, tamam mı? Bizimki direkt şuraya saldırıyor sanırım. Direkt bizimkine yardım edeceğim. Elmas alıp dönebilir, saldırabilir. Bakayım. Abi ortaya giden var. Bence ortaya gidelim o zaman. Bak takım güzel gibi arkadaşlar. Koruyan var, ortaya giden var, elmasa giden var. Şu an tek işe yaramayan benim gibi duruyor. İşe yaramama da demeyeyim de. Şu an tek amacı olmayan ayda. Üçlü üçlü geliyorlar bize arkadaşlar. Hop. Savunun. Savunun, gelin lan. Gelin lan. Gelmeyin lan. Hop hop hop. Hop. Arkadaşlar tek başıma burayı savunacağım. Şu taraftan dolanayım. Aa, bunları geçirmeyeceğiz base'imizi tabii ki. Çok çok az canı kaldı. Çok az, tek vuruşu kaldı diğerinin. İkisini de canını erittim. Birinin 4, birinin 7. İkisine de ben vurdum bilmiyorum. Oy red. Red görüşürüz bebeğim. Salın beni. Salın beni. Gideyim de şunlara bir indireyim şunları gideyim de. Ne oldu lan cücük Ramazan ha? Direkt elendin mi? Hadi eyvallah. Güzeldi arkadaşlar. Bu güzeldi işte. Hah bizimki canını yerim senin ya. Abi çok tatlı oynayan takım arkadaşım var. Şu an aşırı sevindim. Bana böyle takım var. Uy bizimki tır tır mouse var herhalde bizimkinde. Canını yerim senin canını. Hah biraz da bize gelsin şöyle oynayan çocuk ya. Bıktık arkadaşlar ya. Yemin ediyorum takımdakiler şöyle geçiyor. Şöyle bekliyorlar bizdekiler ya. Biraz da şöyle oynayan çocuk gelsin ya. Bir tane de altın alırsam zırh olabilirim, sonra da gideceğim arkadaşlar. Bu arada oralet içiyorum <laughs> abi video çekerken. Genelde çay veya kahve içerim. Şu an kahve yapamadım hemen. O yüzden oralet içiyorum. Eğer bu arada canınızı çektirdiysem de kusura bakmayın arkadaşlar. Özür diliyorum. Oy bizimki harbi kırkır mouse var. Yo gerçi o ne alaka. Bu kim lan? Sen kimsin lan?
Nope. Hayda. Bizim çocuk base'de yokken benim defans yapmam lazım arkadaşlar. Hop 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 hop. Öyle öttürürler adam işte. Bu ranklıydı. Ben de onu attım, ben de onu attım. Yes, hadi eyvallah. Şimdi sarı. Hedef sarı kardeşim. JJ Okocha. Bu JJ işte red'i kıran arkadaşlar. Bakalım base'leri nasıl ulan göremedim. Yellow, yani we need to go yellow falan mı desem acaba, onu düşünüyorum. Abi bizim çocuk, iyi oynayan çocuk kendi kendine düşmüş muhtemelen. Hızlı yol yaparken falan düşmüş de olabilir. Birazcık malzeme alayım. Ortaya bir gidelim. Ortayı bu sarılara vermeyelim arkadaşlar. Çok önemli bu çünkü. Eğer verirsek iyi oynayan adam ortayı toplarsa da gelir bitirir kardeşim. Aynen aynen, bizimki devam ke. Devam ke. Bizimkiler bir takım herhalde. Ben de onlara bonus olarak geldim gibi hissediyorum. Yani çünkü bir tanesi bed kaplama, elmasa gidiyor. Koruma ne? Koruma falan geliştirmişler. Vay canını yediklerim. O zaman ben bizimkilerle takılıyorum. Yellow'a mı gidiyor bizimkiler? Abi hepimiz base'den ayrıldık bu arada. Acayip riskli ama şartı. Red'e, yeşile niye gidiyoruz ki? Yeşile niye gidiyoruz biz? Sarıya gitmemiz lazım. Abi dur hızlıca gidelim de bir ölürsek de. Hah, bizimkinden bir tanesi öldü, base'e dönmüş olur yani. Çok saçma, al işte. Çok saçma bir hareket yapıyoruz abi. Ben bizimkilerin peşine takıldım dedim her an kırılabilir söyleyeyim. Bizimkiler dönüyor şu anda. İnşallah hallederler. Halledemezlerse nane challenge arkadaşlar. Bizimkilerden biri dönmeye çalışıyor. Şunu atsam. Şunu da şöyle atsam. Oy, tek başıma biriyle. Abi bak. Bizimkiler bak işte belliydi abi. Ben niye hemen ölmedim ki, dönmedim ki ya. Bir tane adam iyi oynuyor dedik de şu bir tane adam geldi kırdı bizi ya. İnanılmaz ya. Bir tane adam geldi kırdı ya. Dayanmamız lazım o zaman. Hemen bir kılıç mılıç alayım abi. Kılıç altı elma falan alayım. Ya belliydi abi. Aslında ben, ya sen niye adamlara uyuyorsun ki? Biliyorum. Ya bizimkilerin de yaptığı armutluk aslında. Benim onlara uymam daha da armutluk ya. Yellow saldırıyor sana. Yeşilin akarı yok kokarı yok gariplerimin. Yeşile gitmeye çalışıyoruz yellow bizi darlarken. Benim gitmemem lazımdı. Şu an zamanı geri alabilsem kesinlikle gitmezdim yeşile abi. Sağlık olsun diyoruz. Hemen elmaslardan elmas toplayıp gelmemiz lazım arkadaşlar. Her an bir fireball da yiyebiliriz bu arada, onu da söyleyeyim. Fireball'a karşı hemen sağıma soluma dikkat ediyorum. Sadece korumayla olmayacak. Sharpness falan da geliştirmemiz lazım. 6. Bizimki ben aldım geliyorum dostum. Beraber mi takılalım istiyorsun? Tamam olur. Bizimki beraber takılmaya çalışıyor benimle. Bir tane iyi oynayan çocuk vardı ya, bandanalı. İnşallah o ölmez. Dostum benim önüme geçmeye mi çalışıyorsun? Gel. Gelmedi. Demir kılıç alayım. Sharpness geliştirdi bizimkiler. Ya şu takıma üzülürüm bak. Şu maçı kaybedersek üzülürüm çünkü harbi takım sağlam oynayan bir takıma takım olarak yenilmiş oluruz arkadaşlar. Bu da beni üzer açıkçası. Aslında ortaya ele geçirsek mükemmel olur ha. Ben bir tane daha alıyorum. 7. 10 olursam koruma 2 yapabiliriz sanırım. 5'e geliştiriliyor çünkü. Birincisi, ikincisi de 2 katıdır. Üçümüz de buradayız. Gençler ne yapıyoruz?
Saldırı. Oğlum bu ne, her tarafa şey atmışsınız lan. Her yere demir taş kılıç atmışlar. Bizimkiler yol da yapmıyor. Ortaya gidip aslında ortaya toplamak lazım ya. Bir deneyeyim mi arkadaşlar? Çok mümkün görünmüyor abi. Ortada fink atıyorlar ya. Gizliden bir sıyrılsak gitsek aslında. Ortada fink atmasalar halledeceğiz de. Şuradan bir iki tane al dön ya. Beni gördü. Bir tane alayım döneyim dur. Takım arkadaşlarım geliyor benim de. Lan şey mi, cross team mi diyecektim. Yan yana duruyorlardı. Tamam 2. Invis alabiliyorum. Bizimki gitmeyelim. Gel gel boşver. Ben bir invisibility almam lazım. Bu arada TNT'miz falan da yok henüz. Aslında ortayı bizimkilerle beraber olup ele mi geçirsek ya? Dur abi neyse, bizimkilerle uyuduk demin. Kırıldık. Şu anda uyarsak öleceğiz gibi. Bizimkiler yeşilleri öldürüyor. Ya oğlum bir yeşillere takıntısı mı var bizimkilerin? Salın şu yeşilleri garibanlara ya. Tamam abi. Şöyle. Invisibility'm de var. Korumaya basmamız lazım. Bizimkiler sarı... Abi dur yardıma gidiyorum ya. Kimseyi kaybetmememiz lazım. Şu anda invizim de var. Demir kılıç bilmem ne falan filan. Elimden geldiği kadar takım arkadaşlarıma destek olacağım yanlarında olup. Geri mi dönüyorlar? Geri dönüyorlar sanırım. Arkadaşlar takımla oynayacağım. Demin bir hata yapmış olabilirler ama artık bedimiz yok birlikte. Aman. Aman canını yiyeyim aman. Taşo bende kal gitme. Ben şu arkadaşın gittiği yere gidiyorum. Abi elmas gerçi. 7 tane diamond'ım var dedim bizimkilere. Yeşilden biri disconnect oldu. Birazdan kırılır. Yeşilin kırılmadı şu an bizim için iyi. Go back blue diyor bizimki. Onda da varmış. O 146 yıldız. Oğlum ben sen rütbeliyim lan. 164'üm ben. <laughs> Artist. Bizimkide de 7 varmış. Şöyle bir korumaya geliş. 8 oldu bende. Koruma geliştirirsek. Arkadaşlar bak kaybetsek bile şu takımla şu takımı satmadan birlikte birbirimizi kollayarak oynayalım. Önemli olan bu bence. Reconnect oldu yeşildeki çocuk. Bizimkilere de elmaslar attım arkadaşlar. Trolleyen takım var. All right diyor. Trolleyen takıma inat. Oynayan takım kardeşim. İşte budur. TNT'si var bizimkinin ama yeşile gitmeyelim bak. Yine yeşile gidiyor gibisin sen. Yeşile gidiyor gibisin sen. Öyle bir şey yapmayalım. Dur gidersek gitmeyeceğim abi. Armutluk yaparız ya. Bir bakayım ne yapıyor. Yok aldı geri mi geliyor yoksa gelin mi diyecek bize. Bizim oraya gitmemizin bir anlamı yok. Okey diyelim. Yellow geliyor. Atamadı bizimki. İki kişi mi geliyor? Bir kişi geliyor. Bizimki sakın ölme ha. Adamsın be. Oy, protection 3 olduk. Benim dedim invisibility'm de var diye söyledim arkadaşlar bizimkilere. Arkadaşlar dedi ki bizim partimize katılmaz mısın dedi. Ben de özür dilerim. Bu oyundan sonra gitmek zorundayım dedim. Oğlum çocuklarla bildiğin şeyiz lan. Vallahi takım olduk ha. Üzüldüler lan, canınızı yerim ya. Yellow yeşille cross team mi lan bunlar? Baksanıza arkadaşlar. Ha şöyle ya. Yellow var ya bu kadar iyi oynamayla mümkün değil kıramaması arkadaşlar. Mümkün değil. Var bu işte bir iş bak. Şu arkadaşı görüyor musun? Var bu işte bir iş. Bunlar bilerek kırmıyorlar. Aslında pro 3 olmuşuz. Gitsek kırarız lan. Sharpness da var. Aha düştü biri. O çocuk JJ düştü. JJ Okocha. Buradan 7 tane daha elmas aldım. Bizimkiler sabaha kadar oynar arkadaşlar bunları beklersek. Benim bir aksiyon almam lazım gibi hissediyorum. Aslında takımımı bırakmamam lazım. Birlikte hareket etmemiz lazım biliyorum fakat.
Hah, Yellow bu tarafa doğru yol yapıyor. Ben TNT'lerimle girsem.
Ne oldu? Geldik.
Herif geldiğini yeni anladı ya. Bizimkiler burada. Ben gidiyorum. Ben bizim takım için fedakarlık yapmam gerektiğini düşünüyorum. 4 tane TNT'm var arkadaşlar. İkisini bırakacağım. Bir patlamasını bekleyeceğim. Eğer cam varsa diğerini de bırakacağım. Şu an 2 kişi base'deler. O yüzden bir gitmeyeceğim. Bir tanesi en azından bir tanesi daha base'den ayrılsa gideceğim. Ya oğlum yapma be. Bizimki geldi beni açık etti ya. Çok kötü oldu işte. Vallahi içtim artık. Bizimki gelme. Sakın gelme, belli edersin yerimi ya. Ah, bizimki dikkatlerini dağıtıyor aslında.
O ne?
Oha. Vallahi o bilir abi. Ben geri çıkıyorum aynı hızda. Fireball gelecek mi? Gelmedi. O bilir herifler abi, o bilir ya. Böyle bir şey yok ya. Ortayı bıraktık abi heriflere. Olacağı buydu. Blue demişim ya, yellow, biz blue'yuz. Ben videoda yanlış söylediğim gibi yanlış da yazıyorum abi. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Niye su bıraktınız la oraya? Abi şimdi bir de bizim de elmas olmamız lazım. Belki var elmas kazmam olsa kırardım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Eyvallah lan. Ama bir inviz daha lazım. Ben bir ortaya gidiyorum. Ortayı vallahi ele geçirdiler ya. Yeşili uğraşıyor bunlarla da ortayı ele geçirmemiz lazım. Lan oğlum. Anlamadan oyun içinde liderler ben oldum arkadaşlar. Beni takip ediyor artık ya. Sebebini bilemediğim bir şey yüzünden. Yani şu diğer çocuk iyi oynuyor diye düşünüyorduk. Bunlara mı gitsek lan? Ve Yellow'un işini kolaylaştırmış oluruz. Ha bizden biri jump işte. O çocuk kendini kurtar da biz naneyi yeriz. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey yapacağım. Şu kalemlerine de bir bomba at. Ink Blue dedi biri de. Oğlum öleceksiniz lan. İyi de niye git? Lan oğlum biri düştü. Abi camı görmüyorsunuz mu? Gözünü seveyim ya. Takım garip ya arkadaşlar valla. Gel yetiş. Bomba yardımı yapıyorum sana. Bizimkine comeback dedim. Yapma oğlum. Nasıl kurtarabilirim onu? Bana gel, bana gel, bana gel. Atladı aşağıya. İnanılmaz. Lan tek başıma kaldım yine arkadaşlar. Ya niye böyle bir şey yaptı bizimkiler? Ben yeşile gidek dememiştim. Ben sanki yeşile gidek demişim gibi davrandılar ya. İki tane mi? Yeşile gitme uğruna kırıldık. Yeşile gitme uğruna da bittiler arkadaşlar bizim çocuklar. Vallahi çözemedim. Ben sebep olmuş olabilirim bu sefer sanki yönlendirmiş gibi ama. Emin değilim.
Golem bırakacaksın lan. Hah yo. Golem de bırakmadı. Sanki öyle bırakacakmış gibi davrandı. Arkadaşlar bir de hızlı kırmayı geliştirmem lazım. Vallahi çok kötü kaybettik ya takım arkadaşlarımızı. Şimdi Yellow'a gideceğiz. Sadece bir invizle deneyeceğim. Arkadaşlar takım arkadaşlarım için şu JJ'ye acayip ayar oldum. Hani bizim bunlara pabuç bırakmamam. Aslında Diamond 3'ten sonra Emerald 3 oluyor. Ondan sonra da şey oluyor lan aslında. Pro 3'e güveniyorum. Oğlum bu koftiymiş lan. Vallahi ben bunu çok iyi oynuyor sanıyordum lan. Ben 9 tane bir ara fireball'um vardı. Nereye gitti ya? Bizim arkadaşları kurtaracağım diye. İyi de ben durduk yere kendi yolumu patlattım ama bu yol bana lazımdı. 6. Şunu öldür ya. Fireball, fireball. Ne yapayım orada onu bekleyeyim abi. Arkadaşlar döneyim ben yine fireball'umu fullleyeyim. Yani bu Emerald 3'ten sonra 9 dakika sonra bed broken olacak. Nasıl olacağız bilmiyorum. Olacak bilmiyorum bu işler. Biz kırılmasak bu oyun bizdeydi, ben size söyleyeyim. Çok kötü kırıldık. Hızlı kırmayı bir tane daha geliştireceğim bu arada arkadaşlar. Aslında Pro 4'e de biriktirebilirdim ama bizim ortayı da ele geçirmemiz lazım aslında. Şimdi Emerald'da seviye atlıyor ya. Şu an hızlı da çıkıyordur normale göre. Yani istesek ortaya komple toplasak var 50 tane şey falan inviz minviz alırsın. Şu ortaya topladı gidiyor. Bunu vursam da şurada düşürsem. Hadi malzemeler bana gel. Düştü mü? Düşmedi ki, orada durdu. Ulan JJ. Ulan JJ. Az çakal değilsin ha. Elinde yay mı var la oğlum? Yeşilin bize darladığı yok, ettiği yok. Hiçbir şekilde bizim base'e yeşili kırmak uğruna kırıldık. Yeşili bir daha kırmak uğruna da bitti bizim takım. Yeşille bir husumetleri var herhalde. Benim bilmediğim. Şu an invis jump'ım speed'im var arkadaşlar. Şu tarafa da yolu yaptılar. Sarıya denersem beni görmesine rağmen hiçbir şey yapmadılar. Şurada düşüreyim de. Abi base'lerinden çıksınlar, bu sefer gideceğim arkadaşlar. İki tanesi. Millet 4 kişi bir de. Normalde bizim böyle takımımız obsidian olsa, oyun buralara kadar devam etse ben bizim takımdan yine 2 kişi ancak alırdı abi. Kırılmasak bile. <laughs> Tamam şimdi yeşile gidin işte. Şimdi gidin yeşile dostum. Şimdi gidin. Çık base'den. Trap açmış olabilirler mi acaba? Üçüncü de çık. Sen de çık üçüncü. Üçüncü de buraya geliyor. Aslında tam zamanı. Alttan üstten bir yerden atlar geçerim abi üçüncüyü de. Ayak izi bıraktırmadan, tamam çok güzel. 3 kişi yok base'lerinde şu an, tek kişi. Lan JJ kalmış base'de de ya. Yok böyle bir şans ya.
Ulan yuh be!
Nasıl anladı? Trapleri de yok.
Sen kimsin lan?
Hop. Hop. Smile kardeş. Nasıl anladılar ya? Abi trap de yoktu. İz de görmedi o. Hiç de kımıldamıyorlar. Nasıl bir fireball attıysam artık. Ne oldu lafa? Hop atın bakayım. Hop atın bakayım. Yo, geri kaçtılar. İşte ben tam oyalayınca yeşil kırması lazım o sırada da. Arkadaşlar bedlerin kırılmasını bekleyeceğiz o zaman. Ne yapacağız abi? Yani 4 kişi defans yapıyor herifler obsidiyenin üstünde. Korumamı 4 falan yapmaya çalışacağım. Ortaya elimden geldiği kadar bunlara vermemeye çalışacağım falan. Ne bileyim, başka bir aklıma bir şey gelmiyor. Şu an bence Prot 4 olamıyor olabiliriz. 40 istiyor olabilir. Biriktiririz abi. Elmaslar şu an benim kontrolüm altında 2 tanesi. Aynen 30'muş yo, 3 tane kalmış. 40 değilmiş. Şu yeşilin orayı da ele geçirmeye çalışacağım. Bana bir ok atmış bak daha yenice. Abi full golemle savunma yapıyor. Ya savunma yapacak maçı şaştılar ya. Oyun başı kırıldığım şeyi de niye ok atıyorlar bak. Oyun başı kırıldığımız zaman defans yaparsınız. Kırılmasaydık hemen saldırırdınız, kırılırdınız. Protection 4 olduk arkadaşlar. Ben şimdi korkusuzca ortaya gidip gerekirse o zaman elmas zırh, elmas kılıç falan alayım. Ne yapayım? Yumruk yay. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Güçlenebildiğim kadar güçleneceğim. Disconnect oldu la sarıdan biri. Reconnect olabilir ama geri. Vallahi yeşiller pası ortaya topluyor arkadaşlar. Ben de bunları toplamam lazım. Gel gel buraya gel. Heh tamam. Şey almış mıydın? Ha okçu sen miydin? Hayır. Ölecektim lan. Acayip vuruyor, acayip vuruyor, acayip vuruyor. Altın elma bir yiyeyim. Arkadaşlar Prot 4 GG abi. <laughs> Bu nasıl Prot 4 la? Herif iki tane vurdu, ben rahattım, kafa rahattı. Ya şunu, ya şu kadar iyi vurabilen bir adam bu kadar taktik dışı oynuyor yani, anladın mı? İbreyi bana çevirdiler arkadaşlar, çok enteresan. Fireball! Fireball! Gelsin 1v1 atak şurada, sıkıntı yok. Aa, benim burada olduğumu görmedi. Çok gerçekten şaka gibi. Görmüş ya da. Oy, bunlar da Prot 4. Baksana abi, 1 2 canı var, vuruyorum bir cana düşüyor sadece. Arkadaşlar herkes Protection 4, hazır mıyız? O zaman ben de yayı alırım abi. Fireball'umu fullerim. Sıkıntı büyük. Harbi büyük sıkıntı. Bedler 3 dakika sonra gidiyor arkadaşlar. Bizi buraya kadar beklettiler vallahi. Yeşil bana gelmeye çalışıyor. Gelsin alsın dersin abi.
İki can ölü artık lan. Harbi bunlar da Prot 4 olmuşlar ya. Hop şöyle. Öldü öldü. Tamam, onu da öldürdük gene. Paso yeşile saldırıyor aslında. Bir kırsa şu anda. Bitirse. Abi ortaya ele geçirek dedik, yapamadık onu. Ortayı tutuyor yeşiller. Acayip gelişecekler. Belki de var ya şey var. Punch bow bile var şu anda heriflerde. Abi bırakmıyorlar ki. Bir de Prot 4'ler. İkisi biri 3 kişi biri 4 kişi takımların. Ve beni gördükçe birbiriyle değil benle uğraşmaya başlıyorlar. Çok garip bir şekilde. Bedler gittikten sonra sağlam olmak lazım arkadaşlar. Bu kadar pervasız oynamayacaklar. Biz de oynamayacağız tabi. Burada gördüm, nereye gitti? Düşmüş düşmüş, tamam. Hepsi ortadalar arkadaşlar yeşillerin. Aa, adam ölmek istiyor la. Tamam. Arkadaşlar eğer bir 2v1 3v1 yapılmadıkça ve şanssızlık olmadıkça benim 1v1 şu anki oyundakileri keserim hep. Öyle görünüyor. Beraber geziyorlar ama sıkıntı o. Yellow'u tekliyorlar vallahi ortada. Harbi tekliyorlar Yellow'u. 1 ve bedler gitti. Hadi bakayım geçmiş olsun. Hadi bakayım JJ kardeş. 7, 3, 4. Şu elmas zırh mı? JJ kardeş şurada avlamaya çalışacağım. Bekliyor hala orada. Bunlar rotayı bana çevirecek gene. Rota oluşturur. Yani ortayı toplarlarsa sıkıntı büyük. 3 kişi mi 4 kişiler yeşiller. 2 kişi ortada takılıyor işte. Elmas zırh, elmas kılıç mı o? Ya abi işte görüyorsun değil mi Yellow? Bizim bir numaralı düşmanımız Yellow kardeşim. Bunu öğrenmemiz lazım artık. Ortayı toplayanlardan bir tanesini öldürsem, topladıkları bana gelse benim için yeterli olur. Bu tarafa bakıyormuş gibi yapıyorum arkadaşlar. Hoppa görüldün. Hadi be. 6 elma yiyorsun ADŞ'e. Hop. Sağa doğru. Aa. Ha lagback mi anladım kardeşim. Nedense hep lagback olur ya böyle şeyler. Hadi bakayım ortadan topladıklarını bana ver lütfen. Lütfen ortadan topladıklarını.
Ha?
Lan. Mümkün mü lan? Orada koyu camlar varmış. Hiçbir şey mi gelmedi bana? Lan oğlum ortadasınız 2 saattir lan. Hiçbir şey topla. Fireball'um bitti. Hiçbir şey toplayamamışlar 2 saattir ortada herif. Ben var ya Dragon Buff bile geliştirdim arkadaşlar. Dragonlarımız çıkarsa bir şansımız olsun diye. Çok saçma ama. Orta var ya şu anda Emerald basıyor arkadaşlar. Ortayı kesinlikle ele geçirmek lazım. Şu an inviz alıp gelmemeleri çok armutluk yani. Hani büyük bir armutluk. Ortada bir tane yeşilli var aslında. Ben onu keserim ya.
Oy anladım abi. Ha ne? Fireball'um nerede? Lan oğlum oynadım oynadım. Oyunun bağlandığı yere bak. Fireball jump yaptım ben. Ya inanamıyorum. Şaka mı bu abi? Ya gerçekten inanamıyorum. Bütün oyun dayanıp dayanıp da ya Allah kahretmesin ya. Herif nasıl bir vurduysa yani nasıl bir çat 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 çat. Dengem işareti fireball jump yaptım gitmedi abi. Aynı bak bu benim klavyem veya mouse'um bir şey de var abi. Bu sorun bir değil iki değil. 1000 kere bu sorun oldu. Fireball olayı. 3 yapıp basıyorum. Ya da yanlış mı bastım acaba? 40 dakikadır oynadığım için oyunu parmakları da gitmiş olabilir. Arkadaşlar vallahi üzülerek kapatıyorum bu videoyu. Bu oyunu biz kazanabilirdik. Belki kazanamazdık ama mücadele ederdik. Gerçi yine de mücadele ettik de. Sağlık olsun. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.